Yoga Nidra derslerine hoş geldin. Nil ben. Bugün yerde oturarak başlıyoruz. Dizlerin üzerindesin. Eğer dizleri böyle bükmek fazla geliyorsa belki poponun altına bir minder alıyorsun ya da dizlerin altına bir havluyu sıkıştırıp ya da bir battaniyeyi yerleştirebilirsin ki bu kadar birbirine yakın kalmaz. Yine rahat değilsen bacaklarını uzatabilirsin. Biraz ayak bileğinin öne esniyor burada otururken. Popoyu topuklara doğru ağırlaştırıyorsun. Bacağın öne esniyor, diz kapağının önü. Bu şekilde oturmaya alışkın değilsen yoğunluk fazla gelebilir fakat dizinde ya da ayak bileğinde rahatsız edici bir batma olmasın. Oluyorsa dizde popoyu uzaklaştırıyorsun, altına destek alıyorsun. Ayak bileğinde oluyorsa belki bir battaniye ya da havluyu rulo yapıp ayak bileğinin önüne yerleştiriyorsun. Bir çorap da olabilir. Derin birkaç nefes alıp burundan, ağzından boşalt. Sırtını yasla, omuzların yumuşak, çenen, karnın, karnın içi iyice gevşiyor. Ve dikkatin nefeste, nefesin bedenindeki etkisinde. Şu an oturduğun yerde yoğun hissettiğin bölge her neresiyse, belki bacak önü, diz kapağının önü, ayak bileğin ya da kalçan, sırtın bambaşka bir yer daha ön plana çıkıyor. Her nefes alış sanki o bölgeye nefes alır gibi dolsun içeriye. O bölge genişleyip uzuyor. Sanki o bölgeden nefesi boşaltır gibi hayal et. Yumuşayıp ağırlaşıyor. Dikkatini o bölgeye yönlendirmek için bir teknik uyguluyorsun. Tabii ki de oradan nefes alıp vermiyorsun. Fakat dikkati o bölgeye yönlendirdikçe neler oluyor? Bir şey değişiyor mu? Gözlemle. Yoğun hisseden bölge her nefesle birlikte genişleyip uzuyor. Her nefes boşalırken yumuşayıp ağırlaşıyor.
Bir daha nefes boşaldıktan sonra şimdi buradan çocuk pozisyonuna doğru git. Gövdeyi öne doğru bıraktın. Ellerin, kolların önde dinleniyor olabilir. Başın altına destek yapıyor olabilirsin. Eller üst üste ya da yumruk. Baş çok havada kalıyorsa yumruk güzel bir destek olabilir ya da yakınında bulunan bloklar sana burada destek olacak. Hala popon topuklara doğru ağırlaşıyor. Belki ellerin kolların önde, belki ellerin kolları geriye doğru, ayaklara doğru bırakıyorsun. Dizlerin bitişik olabilir. Dizler birbirinden ayrı olabilir. Hangisi de rahat ediyorsan, bitişik de belki gövden sıkışıyor, kasık sıkışıyor. Ayırdığında göğüs kafesin, karnın birazcık daha yere rahatça bırakıyor olabilirsin. Ve burada da birkaç nefes derin, sanki sırtına alır gibi al. Sanki sırtından boşaltır gibi boşalt. Ve dikkati belli bir bölgede tutarak nefes alıp vermek nasıl geliyor bugün? Onu gözlemliyorsun. Bir dahaki nefesle birlikte ellerini ileriye doğru yürüt. Eğer ayaklara doğru gittiyse. Ellerle yeri iyice kavra. Sanki biri gelecek, parmaklarını kaldırmak isteyecek, kaldıramayacak. O kadar kavruyorsun. Dirseklerin yerden sıyrılıyor. El parmak kökleriyle iyice yere basıyorsun. El işaret parmak köküyle bir miktar daha basıyorsun. Omzun kulaktan hafif uzaklaşıyor. Buradan aldığın nefesle eller ve dizlerin üzerine doğru gel. Verdiğin nefesle popo topuklara doğru ağırlaşsın. Bu iki hareket arasında gidip gelmeye başla şimdi. Alırken dört ayak, verirken çocuk. Yani nefes ritmin alırken dört ayağa doğru taşıyor, verirken popo topuklara doğru ağırlaşıyor. Tekrar dört ayağa geldiğinde burada kal. Benim gibi çok öne gittiysen belki birazcık geriye doğru yerleşebilirsin. Ayak parmaklarını tak. Kedi inek nefesi arasına gidip gel. Aldığın nefesle aç göğüs kafesini, omuzları geriye doğru toparla, kuyruk sokumunu tavana doğru yönlendiriyorsun. Verdiğin nefesle sırtı başı yuvarlıyorsun, başı düşürüyorsun. Bu iki hareket arasında kendi nefes ritminle gidip geliyorsun. Her aldığın nefesle açılıyorsun. İnek sırtı. Her verdiğin nefesle katlanıyorsun. Kedi sırtı. Bu ikisi arasında gidip gel.
Sonra ortada tekrar nötr bir yerde kal. Ellerle yeri itiyorsun, bırakmadın, çökmüyorsun. Ellerle yeri it. Sırtın hafif böyle kabarıyor. Karnın hafif içeriye tonluyor. Bunu bularak ya da araştırarak. Ayak parmakların takılıydı. Sol bacağını geriye uzat. Biraz gerdir, öne arkaya kaydırarak bedenini. Sonra sol diz yere gelsin. Sağ bacağını geriye uzat. Öne arkaya kaydır. Sağ diz yere gelsin. Bu sefer sol kolunu ileriye doğru uzat. Elinle yeri itmeyi sürdürüyorsun. Sağ bacağı tekrar geriye uzattın. Parmağını taktın. İki ayak parmakları da takılı. Sağ ayağı da yerden sıyır. Biraz denge devreye girdi. Gövde sola kayıyorsa sağa doğru eşitlemeyi dene. Sanki sağ ayak tabanına duvara basıyorsun. Sola el parmak uçlarıyla başka bir duvara. Sol el yere, sağ diz yere, popo topuklara çocuk. Nefesle dört ayak. Taktın ayak parmaklarını. Bu sefer sağ kolunu ileriye uzattın. Sanki bir yere değmek istiyorsun. Sol bacağını önce geriye uzattın. Parmaklarını taktın. Dengeni burada buldun. Sol ayağını sıyırdın. İki taraftan da uzuyorsun. Gövde kayıyorsa eşitlemeyi dene. Nefesi tutma. Sağ el yere, sol diz yere, popo topuklara çocuk. Tekrar dört ayak. Eller ve dizlerin üzerindesin. Taktın ayak parmaklarını. Bu sefer burnun ucuyla kocaman bir 8 çizer gibi biraz hareket katıyorsun. Hem gövdenin yanına, önüne, arkasına, başa, boyna, el bileklerine. 8'in yönünü değiştir diğer taraftan. Sonra tekrar nötr bir yerde kal. Ellerle yeri it. Ayak parmakların takılı. Buradan sol ayağını geriye uzat. Sol ayağını yerden sıyır. Bas. Sol dizini bük. Sol ayağını sol elinin içine yerleştiriyorsun. Belki tutup çekeceksin. Sağ ayak parmakların takılı. Sağ dizi yerden sıyır. El parmak uçlarında olabilirsin. Ellerin yere geliyor olabilir. Ellerin altında blok yerleştiriyor olabilirsin. Omurgan uzun, gövde yere paralel. Şimdi kol boylarımız, gövde boylarımız, bacak boylarımız çok farklı. O yüzden omurgayı uzun tuttuğun bir yeri desteklerle ya da parmak ucuyla buldum.
Şimdi sol kalçayı hafif geriye çekiyorsun. Sağ kalça kemiğini hafif öne veriyorsun. Ve bacak kasları devreye girdi içeride. Sanki kasıkları birbirine yaklaştırmak ister gibisin. Ellerini beline yerleştir. Gövde hala yere paralel. Buradan çok yavaş gövdeyi yerden uzaklaştırdın. Öndeki bacak bükülü, arkadaki bacağın aktif. Gövdeyi öne doğru çevirmeyi sürdürüyorsun. Yani kalça kemiklerin öne bakıyor. Yana doğru açılıyorsa bir miktar arkadaki dizi hafifçe bükerek kalçayı da bir miktar daha çevirmeyi dene. Dümdüz olmak zorunda değil. Kollarını geriye doğru uzattın. Parmaklarını taktın, yumruk yaptın. Uzaklaştır gövdeden. Burada kalabilirsin, bakışların önde. Dengen, boyun rahat, bakışlar tavana ve göğüs kafesini bir miktar daha belki açtın. Çıtır çıtır ses geliyor olabilir önden. Eğer bakışlar da tavana döndüyse önce öne doğru toparla. Ellerini çöz. Eller öndeki ayağın iki yanına doğru gelsin. Buradan dengeni bir bul. Öndeki ayağı geriye al. İlk aşağı bakan köpeğine doğru yerleş. Bir bacağını bük. Diğeri düzleşsin. Ötekini bük. Diğeri düzleşsin. İkisini birden bük. Topukları iyice sıyır. Kuyruk sokumunu tavana doğru gönder. Üst bacağı ittiriyorsun. Sanki böyle gövdeyle üst bacak yaklaşır gibi başı düşür. Dizler aynı anda yere konsun. Dört ayak. Popo topuklara çocuk. Tekrar dört ayak. Taktın ayak parmaklarını. Sağ bacağını geriye uzattın, taktın. Ellerle itiyorsun, çökmüyorsun. Sağ ayağını sıyırdın, bastırdın. Sağ ayağını getirdin, sağ elinin içine yerleştirdin. Belki tutup çekiyorsun. Eller destek, arkadaki dizi sıyırdın. Alçak hamle bacaklarını buldun. Sağ kalçanı geriye çekiyorsun hafif. Sol kalçayı hafif öne verdin. Ellerini beline yerleştirdin. Gövde yere paralel, bacakların kuvvetli. Sağ kalçayı geri çekmeyi sürdür. Sol kalçayı öne vermeyi sürdür. Buradan yavaşça doğruldun. Yüksek hamle bacaklarından. Öndeki diz içe düşmesin, dışa doğru ittir. Arkadaki bacağın kuvvetli, hafif bükülü ya da bayağı bükülü kalabilir. Kalçan öne dönsün. Kollar yukarıya, kollar geriye. Parmakları kenetledin, yumruk yaptın. İster öne bakıyorsun, ister göğüs kafesin bakışlar tavana doğru döndü.
Tekrar öne doğru toparla bakışlarını. Elleri çöz. Kollar yukarıya. Hep ağır çekim. Eller öndeki ayağın iki yanına. Desteğini aldın. Öndeki ayağı geriye toparladın. Aşağı bakın. Bir bacağı büktün. Diğeri uzadı. Ötekini büktün. Diğeri uzadı. Sabit bir yer buldun. Topukları iyice sıyırdın. Topukları iyice yere doğru ağırlaştırdın. Belki değdi, belki değmiyor. Belki hiçbir zaman değmeyecek. Bununla çok ilgilenmiyoruz. Dizler hafif bükülü kalsın ki omurgayı uzat. Dizler aynı anda yere. Topu topuklara çocuk. Tekrar dört ayak. Tak ayak parmaklarını sol bacak geriye. Sıyırdın, bastın. Sol ayak sol elin içinde yerleştirdin. Sağ dizi sıyırdın. Alçak hamleye yerleştin. Bu sefer arkadaki sağ ayağını matın kısa tarafına devirdin. Sol ön kolunu sol bacağın üzerine yerleştirdin. Sağ elini de beline yerleştirdin. Sırtını yasla. Ayak tabanlarını dört bir taraftan yeri kavruyor. Omuzları sanki üst üste getirmek ister gibi sırtını yaslıyorsun. Burada kalabilirsin. Sağ kolunu tavana uzatabilirsin. Sağ kolu biraz geriye açıp göğüs kafesini tavana doğru çevirebilirsin. Sağ kol başın tepesinden ileriye uzayabilir. Sağ ayağın dış kenarından sağ el parmak uçlarına uzuyorsun. Burada kalabilirsin. Sol ayağını yere bastırıp sol bacağını düzleştirmeye başlayabilirsin. Sol elinde bacağın üzerinde bir yere yerleşebilir ya da bir blok desteği alabilirsin. Amacın yere yaklaşmak değil, sırtını, omzunu vermek. Gövdenin yanı, bacak için, kolun düz. Benimki bükülü kalıyor. Sıkışıyorum bazen burada. O yüzden sırtımı yaslayarak bir miktar bükülü görüyorsun. Belki seninki dümdüz. Buradan şimdi sağ el parmak uçlarından birisi tuttu. Yavaşça seni yukarıya doğru aldı. İkinci savaşçıya doğru yerleştir. Bakışların sol orta parmaktan ileride. Kollar uzun, göğüs kafesin, karnın yumuşak. Kollar iki yandan dökülsün. Arkadaki topuğu sıyır, öne doğru döndün. Yüksek hamle bacakları, kollar yukarıya. Eller öndeki ayağın iki yanında. Öndeki ayağı geriye doğru çek. Aşağı bakan köpek. 2-3 nefes kal burada. İster hareketli bir aşağı bakan, ister sabit.
Üçüncü nefesin sonunda dizler yere. Popo topuklara çocuk. Sen olduğun yerde kal. Ben yön değiştirdim. Aldığın nefes. Dört ayak. Taktın ayak parmaklarını. Sağ bacak geriye. Havaya bastın. Getirdin. Sağ ayağını sağ elinin içine yerleştirdin. Arkadaki dizi sıyırdın. Sağ kalçayı hafif geriye çektin. Sol kalçayı hafif öne verdin. Buradan sol ayağını matın kısa tarafına devirdin. Sağ ön kolunu sağ bacağın üzerine, sol elini de beline yerleştirdin, sırtını yasladın. Hatırla, aşamalardan parça parça geçebilirsin. Burada kalabilirsin. Sol kol tavana, belki biraz geriye, belki başın tepesinden ileriye, belki bacak düzleşti. Sağ elinden de destek aldın. Sol kol tavana, üçgen pozu. Omurgayı uzun tut, sırtını yasla. Sol el parmak uçlarından birisi tutsun. Yavaşça çekiyor seni. İkinci savaşçıya doğru yerleştin. Bakışların sağ orta parmaktan ileride. Buradan kolları düşür. Arkadaki topuğu sıyır. Öne doğru döndün. Yüksek hamle bacaklarını buldun. Kolları yukarıya doğru uzattın. Kollar öndeki ayağın iki yanına doğru geldi. Öndeki ayağı geriye doğru çektin. Aşağı bakan köpek. 2, 3 nefes kaldın. Dizler aynı anda yere geldi. Popo topuklara çocuk. Buradan tekrar. Bu sefer ellerini omuzların altına doğru çek hatta. Ellerle yere ittir. Gövde bacaklardan uzaklaştı. Yine dersin başında dizlerin üzerindeki yere geldin. Şimdi popoyu uzaklaştır. Dizlerin üzerinde doğruldun. Ayak parmaklarını taktın. Ve arkaya ilmek atacağız. Buradaki kalça kemiklerini bul. Sivri çıkıntıları bul. Onları öne doğru ittireceksin. Gövdeni de uzun kullanacaksın. Şimdi sol kol ayak parmaklarının takılı olduğundan emin ol. Sol kolla kocaman bir daire yap. Getirdin. Ya parmak ucundan ya da elinle tuttun. Sağ kol tuttum. Şimdi iki taraflı yaparken fazla geliyorsa tek taraflı yap. Yani bir kol yukarıya, bir kol geriden tutuyor. Sonra diğer kolla tutup diğerini uzatıyorsun. Yok, iyiyim. Çift taraflı yapıyorum. Belki gıdı yaptım, boynuma fazla gelsin istemiyorum. Ya da boynum da rahat, bakışlarım tavana doğru. Göğüs kafesimi itiyorum tavana.
Gövdemin önü arkası uzun. Çok yavaş çıkacağım. Yukarıya doğru geldim. Ayak parmaklarımı kurtardım. Popomu çok yavaş düşürüyorum. Belim hassas. Yoğun bir arka eğilme. Burada birkaç nefes dinleniyorum. Biraz buraya alıştım. Bu sefer çocuk pozisyonuna tekrar geri gidiyorum. Yavaş yavaş katlanıyorum ama belimdeki, sırtımdaki yoğunluğu dinleyerek. Eller, kollar önde ya da geride. Biraz burada dinleniyorum. Yeterince dinlendiğimi hissettiysem belki hatta ellerimi yumruk yapıp belime biraz masaj yapıyorum. Pıtı pıtı vuruyorum. Sonra tekrar elleri yerleştirip ellerle yere itip gövdemi bacaktan uzaklaştırıyorum. Olduğum yere yerleşiyorum. Belki burada birkaç dakika kalıp dikkati nefeste, bedende tuttuğum bir yerde dersimi tamamlıyorum. Teşekkür ederim. Namaste.